Altıntaş
Arkadaşlar merhaba, bugün
Müslüman onlar için
arkadaşlar artık Food Edition sürümüne geçebildim. Nasıl olduysa ben de bilmiyorum ama karakterim de değişti. Başka karakter nasıl olduğunu göstereyim mi size? Anında bu. Bir de artık uygulamaya gerek yok. Burada istediğimiz zaman yapabiliyoruz. Bakın. Böyle arkadaşlar. Ay. Benimki şuydu. Tamamdır. Bir tane ev yapacağım. Ama nereye derseniz ben de bilmiyorum. O yüzden dünyadan çıkacağım ben. Anda görünüşte böyle arkadaşlar. Ay, bir an oyundan çıktım da. Neyse. Ay. Bu da değildi. Arkadaşlar hangisiydi? Heh, şuydu. Arkadaşlar bir an göründüysem özür dilerim. Burnumu sildim. Neyse. Karıştırmayın. Ay. Şurada ne diyor? Ah. Ha, dünya görüntülemeymiş. Olsun, ben yine de bir yeni dünya oluşturayım. Arkadaşlar hangisini yapayım? Normal mi, en kolay mı? Neyse, ben en kolayı seçtim. Bir de hayatta kalma da yapalım. Tamamdır. Artık geçiyoruz. Açıl açıl.
Açıl açıl açıl. Arkadaşlar bak şurayı gösteriyorum hala açılmadı. Şurayı gösteriyorum hala açılmadı. Şurayı gösteriyorum hala açılmadı. Neyse sürekli gösteriyorum. Anneme dedim arkadaşlar. Zaten Minecraft'ta oynuyorum ben. Ama açıl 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 açıl. Ya yine mi be? Bıktım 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 bıktım. Ay. Neyse bu böyle kaldı. Burada kaldı arkadaşlar o. Ay. Açıl açıl. Heh, buradaydı. Arkadaşlar bir tane videomda komut bloğu bariyer videosunu çekmiştim ya. Maalesef o çekilmemiş. İzleyen varsa ya yorumlara yalancı demeyin. Çünkü gerçekten çekmemiş. Doğru söylüyorum. Bir dakika. Burada işte bariyer bir de komut bloğunu çekeceğim. Burada ne diyor? Arkadaşlar olamaz ya. Neyse bu şimdilik Put et Edition'ı sürümü çekim yok. O yüzden ben bu sürümde oynayacağım, Java sürümünde. Geldim anda. Yeter yeter. Bir dakika.
Şunu seçeyim. Geriliyor hem de arkadaşlar. Açıl, açıl, açıl be. Açıl, açıl, açıl. Arkadaşlar öbürkü videomdaki gibi bunlara girmeyeceğim. Arkadaşlar. Çünkü niye söyleyeyim mi? Bayağı bir giriyorum. Ondan sonra bana da sıkıcı geliyor. Size de sıkıcı geliyor. Öyle değil mi? Neyse. Arkadaşlar bir türlü açılamadı. Ay.
Video çekmiyorum değil mi?
Yok, çekiyor.
Görüntülü çekeceğim.
Hı hı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar dünya bu şekilde. Bum bum. Yok. Arkadaşlar ben bir karakterimi değiştireceğim. Şurada.
İnterneti de açayım. Sonra yapacağım. Tamamdır. Direkt geldi zaten. O baba baba baba. Hadi. Tamamdır. Açıl açıl açıl. Arkadaşlar ben bu dünyaya geçiyorum. Ben şuraya yaşıyorum arkadaşlar. Burada 4 çıktı. Ne anlama geldiğini bilmiyorum.
Arkadaşlar ya da ben komut bloğu bariyer göstermekten vazgeçtim. Onu da gerçekten bu sefer söz veriyorum. Bir dahaki videomda çekiyorum. Arkadaşlar sabahtan beri açılmasını bekliyorum. Açılmıyor. Arkadaşlar bu videom tam bir saatlik olacak. Bir saatin yarısını ben bitirmek üzereyim yani. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, yeniden geldim. Arkadaşlar sonunda açılıyor. Bir dakika. Burası nere lan? Neyse. Gir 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 gir. Ama ben yine de hop yaptım. Klasiği yapıp. Ay. Bunu açarsak burada ne olur? Yaptık. Arkadaşlar. Bir şey olmayacakmış. Bir şey yok.
Tamamdır. İşte böyle işte daha Ben hemen hızlıca bir odunu çevir tahtaya çevireyim arkadaşlar. Buraya koy. Arkadaşlar birazcık daha kasmaya başlıyor. Neyse arkadaşlar, ben kapıyı video biliyorum. İlk video çekeceksiniz ama ben de sıkıldım yani. Hatta arkadaşlar birazcık da çubuk yapalım. Tamamdır, bu video burada bitmiştir. Ve